Gelecekten umudunu kesmiş insanlar topluluğu görüyorum gençlerde. Ben ne yapacağım? Mezun olduğum zaman ne yapacağım? Şu da yaptığım zaman ne yapacağım? Şimdi dayılar geliyor diyor ki telefonunu aç göster vesaire işte iş var yapmıyorsun. Ya sen bir insanı alıp 4 sene bir üniversiteye koyup annesi babası, benim de çocuğum var 2 tane. Bir tanesi işte lise sınavına girecek bir dahaki sene. Harcadığımız paranın haddi hesabı yok çocuklarımız için. Üniversiteye giden çocukların yurdu var, işte evi var, ev masrafı, oradaki harcırahları, şunları bunları. 4 sene çok büyük zorluklarla okuyor bu çocuklar. Ve sen gidiyorsun, atıyorum sizin gibi şehir planlama okumuş arkadaşıma çıkıyorsun diyorsun ki iş var. Ne iş var? Bulaşıkçılık. Ya abi bulaşıkçılığı ilkokul mezunu yapsın bırak. Bulaşıkçılık için bir şey gerekmiyor. Kasiyerlik yapmak için üniversite mezunu olmana gerek yok. 4 işlem yapabilen bir insan al. Güvenilir birisi olması yeterlidir. Başka bir vasfa gerek yok. Sen niye o kadar emek edip okutuyorsun çocuğunu? Bu çocuk da haliyle ne? Türkiye'de benim saçma bulduğum bir şey KPSS diye bir şey var. Ne? Herkes devlet memuru olmak istiyor. Bu yanlış anlaşılıyor ben anlatmaya çalıştığım zaman. Devlette iş bulma gibi bir dert olmaması lazım. Mezun olan herkesin bir iş bulabiliyor hale gelmesi lazım. Bunu nasıl sağlarsın? Çok basit bir mantığı vardır bunun. Sen ihtiyacından fazla bir şey üretiyorsan, bahçen var. Atıyorum domates üretiyorsun. Senin evinde haftalık 1 kilo domates üretiyorsa, eğer ki bahçenden 5 kilo domates çıkıyorsa, o 4 kilo domatesi, fazla olan 4 kilo domatesi birilerine vermiyorsan domatesi patates olarak kullanamazsın arkadaşım. Domates domatestir. Ya salata yaparsın, ya yemek yaparsın, ya salça yaparsın. Kullanabileceği alanlar bellidir. Bu 4 kilosu çöpe gider. Eğer ki sizin meslek grubunuzda özel, kendi işin veya devlette, belediyede, şurada burada. Totalde 100 tane yeni mezuna ihtiyaç varken 1000 tane öğrenci yetiştirirsen o 900 öğrenci kasiyerlik yapmak zorunda kalıyor. Sen 100 tane yetiştirdiğin zaman senin bir derdin olmaz kazanan. Her şehre 15 tane üniversite açmanın bu manada bir mantığı yoktur. Zaten aralarından en iyi öğrenciler bir yerlerde işe girebiliyor özel mantığında düşünürsen. İyi olanlar hayatta kalıyor. İyi olanı sen baştan seç. Zaten bu işi yapamayacak adam bırak. Lise mezunu kalsın. O da gerçekten lise mezununun yapacağı işleri yapsın. Böylelikle o 4 senesini kaybetmesine gerek yok.